Değerli arkadaşlar, şimdi yükseltici dönüştürücü ile ilgili ikinci tasarım örneğimizi çözelim. Sorumuz şöyle. Çıkış gerilimi sekiz volt ve yük akımı bir amper olan bir yükseltici dönüştürücünün giriş gerilimi iki nokta yedi volt dört nokta iki volt arasında değişmektedir. Bu durum ilk örneğe göre farklı. Giriş geriliminin değişken olduğunu görüyoruz ama çıkış gerilimi sabit, yük akımı sabit. Yani sekiz wattlık bir çıkış gücümüz var aslında. Giriş gücü de burada e, aynı. Çünkü verimsel olarak bir analizimiz yok. Yani verimi yüzde yüz kayıpsız bir dönüştürücü olarak kabul edeceğiz. E, A şıkkında anahtarlama frekansını belirleyiniz. Bu arada sürekli akım koşullarının sağlanacağı ifade ediliyor soruda. A şıkkında anahtarlama frekansını belirleyiniz. Bakın burada anahtarlama frekansı ile ilgili herhangi bir kriter yok. Bunu biz direkt kendimiz belirleyeceğiz. Ee, B şıkkında endüktans akımının dalgalanma değeri, tepe tepe veya pik pik dalgalanma değeri, ortalama endüktans akımının yüzde kırkını geçmeyecek şekilde e, endüktans değerini belirleyiniz. Bakın ortalama endüktans akımı şudur diyeceğiz, hesaplayacağız. Daha sonra bunun yüzde kırkını alıp e, endüktans dalgalanması budur diyeceğiz. yüzde kırkıdır diyeceğiz ve e, L hesabı yapacağız. C şıkkında ise e, kondansatör seçimi için çıkış gerilimindeki dalgalanma miktarı çıkış geriliminin yüzde ikisini aşmayacak şekilde bir tasarım gerçekleştirmemiz isteniyor. Arkadaşlar frekansı yüz kilohertz olarak alalım. F, F eşittir yüz kilohertz, yüz bin hertz olarak e, kabul ediyoruz. Bunu farklı bir değerde almamız mümkün. Yani elli hertz de alabilirsiniz, otuz hertz de, otuz kilohertz de alabilirsiniz, elli kilohertz de alabilirsiniz. Fark etmez. Yani şu anda bir tasarım yapıyoruz. E, bu tasarımımızda endüktansı belirleyeceğiz. Sürekli akım koşullarını sağlayacağız. E, kondansatörü uygun belirleyeceğiz. Ama en önemlisi e, gerilimin değişim, e, değişime uğradığını görüyoruz. Yani gerilimin giriş geriliminin değişken olduğunu burada görüyoruz. iki nokta yedi volt ile dört nokta iki volt arasında e, değişiyor. E, o yüzden iki giriş gerilimi için, daha doğrusu minimum giriş gerilimi ve maksimum giriş gerilimi için e, bir hesap yapmamız gere-, e, lazım. Önce giriş gerilimini iki nokta yedi volt kabul edelim. Bu durumda doluluk oranı hesabı yaptığımızda doluluk oranını sıfır nokta altı yüz altmış üç olarak, e, buluyoruz arkadaşlar. sıfır altı yüz altmış üç, yüzde altmış altı nokta üç. Bu bizim doluluk oranı değerimiz. Şimdi, e, çıkış gücünü sekiz çarpı birden sekiz watt olarak belirlemiştik. Biliyorsunuz, e, endüktans yükseltici dönüştürücüde dönüştürücünün girişinde arkadaşlar kaynağı direkt seri bağlıydı. Düşürücü dönüştürücüde nasıldı? Direkt çıkışa seri bağlıydı. Çıkış tarafındaydı endüktans. Burada endüktans girişte olduğu için aslında endüktans akımı giriş akımına eşitti. Dolayısıyla güç eşitliğinden bakın V G'yi sol tarafa atarsanız aslında V G çarpı I L giriş gücüdür. Çünkü I L eşittir I G'dir. Buradan ben giriş akımını veya endüktans akımını iki nokta doksan altı amper olarak, e, hesapladım. Daha sonra bu akımın, e, yüzde kırk kadar bir akım dalgalanması, e, olacak. Veya yüzde kırkı geçmeyecek bir dalgalanma var. Bunun da ne yapıyorum? Bakın ortalama endüktans akımını sıfır nokta dört ile veya yüzde kırkını almak için değil mi? sıfır nokta dört ile çarpmam lazım. bir nokta on dokuz amper buluyorum. Bu benim endüktansımdaki dalgalanma miktarı olacak. iki nokta yedi volt için akım dalgalanma miktarı. Buna göre arkadaşlar L'yi hesapladığımızda bakın delta I L'yi burada kullanıyoruz. yüz kilohertz yani yüz bin hertz yazdık. Giriş gerilimi, doluluk oranı burada hesabı yaptığımızda on beş mikrohenry hesapladık. Bu iki nokta yedi volt içindir tabi. iki nokta yedi volt için, e, endüktans akımının, e, yüzde kırkı kadar dalgalanmaya müsaade edildiğinde aslında müsaade edilmesi için, e, on beş mikrohenry'lik bir, e, L bağlamam lazım. Peki tabi giriş gerilimi değişkendi arkadaşlar. E, dört nokta iki için aynı işlemi tekrarlarsak bakın doluluk oranını tekrar hesapladım. Aynı, aynı prosedürü burada tekrarlıyoruz. Doluluk oranını hesapladım. Endüktans akımını hesapladım. Endüktans akımının yüzde kırkını aldım. Daha sonra hesaplamış olduğum delta I L'yi bağıntıda yerine yazdım. Bakın giriş gerilimi değişti. dört nokta iki. Doluluk oranı farklı. Delta I L farklı. Değişmeyen tek şey frekans. Buradan yirmi altı nokta iki mikrohenry buldum. Fakat şimdi biz iki tane endüktans hesabı yaptık. Bir tanesi on beş mikrohenry, diğeri yirmi altı nokta iki mikrohenry. Burada arkadaşlar endüktans seçimi yapılırken büyük, e, değeri alırız. yirmi altı nokta iki mikrohenry alırız. Çünkü, e, Geniş bir gerilim aralığı var. Aslında geniş değil ama en azından bir giriş gerilimi aralığı var. bir buçuk voltluk bir aralık bile olsa. Ee, burada iki nokta yedi volt için en, e, endüktans akımını daha büyük hesaplamıştık, hatırlayın. iki nokta doksan altı, burada ise bir nokta dokuz amper. Dolayısıyla büyük akımlı durumda, e, büyük endüktanslı, büyük endüktans seçimi, e, daha avantajlıdır. Çünkü on beş mikrohenry'yi, on beş mikrohenry'yi, e, dört nokta iki için, e, aldığımızda, dört nokta iki volt için kullandığımızda, e, akım dalgalanması problem yaratabilir. Dolayısıyla büyük olan endüktansı seçiyoruz. Fakat burada arkadaşlar bakın bir husus daha var. Giriş gerilimi iki nokta yedi volt iken eğer büyük değerli ben büyük değerli endüktansı seçersem, bakın iki nokta yedi için biz on beş mikrohenry'yi hesaplamıştık ama bir nokta on dokuz amper için. Şimdi iki nokta yedi volt ve yirmi altı nokta iki mikrohenry için tekrar delta I L hesaplanır arkadaşlar. Buradan delta I L bir nokta üç yüz altmış altı amper bulunur. Minimum endüktans akımı ve maksimum endüktans akımı bu şartlar altında belirlenir. Bakın burada, e, akımın büyük, en büyük değerini alıyorum. iki nokta yedi voltta hatırlayın. iki nokta yedi voltta akım iki nokta doksan altı idi. I L max benim için önemli. Çünkü I L max aslında, e, kondansatör seçimi için de önemli arkadaşlar. Dolayısıyla iki nokta yedi voltta I L daha büyüktü. E, ama iki nokta yedi volt ve yirmi altı nokta iki mikrohenry için delta I L'yi hesaplamamıştım. Bakın burada hesapladım ve, e, iki nokta yedi volt için hesapladığım I L akımına göre, e, akımın iki nokta yirmi yedi ile üç nokta altmış dört amper arasında dalgalandığını, e, buradan tespit etmiş olduk. Son olarak, e, kondansatör seçimi için arkadaşlar, e, kondansatör akımının grafiğini burada hatırlayalım. Kondansatör, e, en çok I L max akımına maruz kalıyordu. Yani I L max akımı geçiyordu kondansatörden. Dolayısıyla, e, I L max, e, eşittir üç nokta altı yüz kırk üç amper olması kondansatör akımının tepe değeri de üç nokta altı yüz kırk üç amper olur. E, peki yüzde iki dalgalanma oranı ne demek arkadaşlar? yüzde ikilik bir dalgalanma sekiz voltta hesapladığımızda, yani sekizin yüzde ikisini alırsak sıfır nokta on altı volt olur. Peki, e, sıfır nokta on altı volt olur. Bu sıfır nokta on altı volt, e, sıfır nokta on altı volt bölü üç nokta altı yüz kırk üç. Bakın, e, burada üç nokta üç yazmışız ama üç nokta altı yüz kırk üç yazacağız şuraya. Ve buradan kırk dört miliohm buluruz. Şurası kırk dört miliohm olur. Burası kırk dört miliohm. Ee, yani demek ki bu direnci, e, kondansatörün E S R direnci veya eşdeğer direnci kırk sekiz miliohm, şey kırk dört miliohm olmalıdır. Ee, peki e, kondansatörün değeri ne olmalıdır arkadaşlar? Bakın burada doluluk oranını, e, iki nokta yedi volta göre dikkat. Bakın burada artık iki nokta yedi volt üzerinden devam ediyor. Çünkü iki nokta yedi volt, e, extreme case'dir arkadaşlar. Yani, e, aşırı durumdur. Çünkü akımın en büyük olduğu durumdur. iki nokta yedi voltta biz doluluk oranını sıfır nokta altı yüz altmış üç hesaplamıştık. Burada o yüzden, e, sıfır nokta altı yüz altmış üç aldık. Çünkü akımın en fazla geçtiği durum kondansatör geriliminin en çok dalgalanma ihtimali, en çok dalgalanma, e, kondansatör geriliminin en çok değişim göstereceği durumdur. O yüzden burada akımın büyük olduğu duruma göre tasarımı yapıyoruz esasında. Akımın büyük olduğu, e, duruma göre tasarım yapıyoruz. Akım iki nokta yedi volt için en büyük ama L daha büyük seçilerek, e, akım dalgalanması her durumda yüzde kırk için garantilendi ve burada üç nokta altı yüz kırk üç ampere göre ben, e, kondansatörümün E S R değerini kırk dört miliohm olarak hesapladım. C'yi ise belirlerken iki nokta yedi volta göre hesapladığım I L max, e, doluluk oranını kullanıyorum. E, direncimiz zaten, e, burada şu R yerine V çıkış bölü I çıkış yazdım. Yani direnci yazdık sekiz bölü bir. Dalgalanma yüzde iki idi. Frekans yüz bin hertz ve burada kırk bir nokta dört mikrofarad bulduk. Bunun biraz üstünde standart bir kondansatör seçimi yapılarak, e, sıfır nokta on altı volt en çok gerilim dalgalanması olacak şekilde bir tasarım yapmış oluruz. Evet. Soruda önce anahtarlama frekansını belirledik. Buna biz kendimiz bir değer ataması yaptık. Daha sonra, e, giriş gerilimi için iki gerilim değeri için arkadaşlar doluluk oranı hesabı yaptık. Akım hesabı yaptık. Endüktans akımını belirledik. Endüktans akımındaki dalgalanma miktarını yüzde kırka göre e, belirledik. İki durum için, yani iki nokta yedi volt ve dört nokta iki volt için hesaplamış olduğumuz endüktans değerlerinde dört nokta iki volt için belirlediğimiz endüktans değeri arkadaşlar daha büyüktü. E, biz bu endüktans değerini baz alarak yolumuza devam ettik ama iki nokta yedi volt için tekrar bir delta I L hesabı yaptık ve bu durumda bir I L max, e, ortaya çıktı. Bu I L max benim kondansatör akımımın o alabileceği en büyük değer. E, kondansatör akımının alabileceği en büyük değer aslında kondansatör üzerindeki gerilim dalgalanmasını da etkilediği için ve ben ve benden yüzde ikilik bir max, maksimum yüzde ikilik bir gerilim dalgalanması istendiği için yüzde ikiye kadar müsaade edildiği için o yüzden kondansatör üzerindeki akımı bilmem lazım arkadaşlar. Bunu da, e, üç nokta altı yüz kırk üç amper olarak biliyorum ve buradan aslında ben kondansatör üzerindeki gerilim dalgalanması her durumda sıfır nokta on altı voltu geçmeyecek ama kondansatör seçiminde E S R değerini de en azından belirleyebilmek adına, seçebilmek adına bunu yaptım ve son olarak, e, C bağıntısında kondansatör bağıntısını kullanarak bir kondansatör değeri hesapladık. Burada zaten standart bir bağıntı. Sadece, sadece, e, üç nokta altı yüz kırk üç amper durumunda, e, üç nokta altı yüz kırk üç amperi biz hangi şartlarda bulduk? iki nokta yedi volt şartlarında bulduk. Dolayısıyla doluluk oranını sıfır nokta altı yüz altmış üç aldım ve işlemin sonucunda kırk bir nokta dört mikrofarad bulduk. Bu da bu sıra değerinden daha büyük bir seçim yapmam gerektiğini de son olarak hatırlatmak isterim arkadaşlar.